Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bak ya. Merhaba arkadaşlar. Bura köy ama nereden çıktı? Bilmiyorum. Ne? Anlamadım ya.
Dur gel buraya. Kaçma lan.
Ha, dönünce dönü tövbe est.
Şikayet edeceğim. Paramı el koydun.
Hı.
Paramı çaldın.
Şöyle bakın, tek ürün. Tam. Evet anladım.
Şikayet edeceğim.
Sen kız mısın no?
Paramı el koydun. Paramı çaldın.
Hı? No?
Öpüştürsen onları.
Kandırım. Atlar nerede ya?
Boş kalanlar sana ölümü hatırlatsın.
Kandırım. Aa, at şey.
Üçüncü işarette vaktin...
Ay işte olmuyor ya. Bir ya. Buna.
İkincisini sana sıkacağım.
Bir, bir yedi dörtte oluyor.
Yapma. Yapma.
Kandırım. Yapma. Yapma dedi. Ama boşver. Kandırım. Kandırım.
Orada adam mı var lan?
Bir adam ormanlık alanda kendini uçurumdan aşağı attı.
Aa, az önce Enderman sandım onu. O ne, çocuk mu?
Her neyse.
Dur abi, gizli sır var burada.
Aa, çocuk.
Dur, gizli sır var, sana bir tane göstereyim mi? Çok gizli. Sen asla bilmediğin, kimsenin bilmediği.
Nerede?
Dur kamerayı tut.
Dur kamerayı ben tutayım.
Arkadaşlar size en gizli yeri göstereceğim.
Tamam yavrum.
Çok çok gizli. Şimdi arkadaşlar köyde bildiğiniz şöyle bir şey olur. Herhalde olur. Sonra şuradan giriyorsunuz. Bir sandık olur. Bu sandığın tam yanı. Tam yanı. Allah, bura değil.
Nuriye Kartal mı?
Bura değil. Bura. Böyle kazın.
Kocanızla ilgili geldik.
Kazın. Kazın.
Hayırdır?
Lan oha!
Gözlerinden
Ya ben bunu kastetmedim.
Kimseyle alakası yok.
Yanlış anladım bacım. Kocanı almaya gelmedik.
Evet.
Biz sana haber vermeye geldik.
Ne haberi?
Lan nerede ya? Öf, Allah.
Kocan uçurumdan
Köyü kaybetti. Arkadaşlar köyü kaybetti.
Püh benim yüzüme. Allah'ım.
Mümkün değil.
Hadi lan ben oynuyorum. Çık. Çık lan.
Aman ha.
Al sen oyna. Al.
Al çekeceğim. <laughs> Oynamayacağım. Yarın ben çekeceğim.
Al işte. Dünyamı kaybettim.
Bunları cesedin üstünde buldum.
Ben sana.
Bu arada arkadaşlar ben Muhammed.
Videoyu çeken Muhammed. Merhaba.
Aynen öyle.
Bana baksana. Merhaba. Aa, köyü buldum.
Arkadaşlar bazenleri ben çekiyorum. Yani yarın ben çekeceğim videoyu.
Lan bari gözüne koyma.
Ben çekeceğim.
Ağzına düşün.
Yarın video...
Bu domuzlara bak.
Lan! Bir dur.
Ne?
Yarın ben çekeceğim videoyu arkadaşlar.
Ha sen çekeceksin.
Ya, yarın sıra benim.
Hayır benim.
Nasıl seni?
İşte benim.
Telefonumu getir çabuk.
Video video. Vi
Video benim işte yarın.
Yo benim lan.
Nasıl oluyor abi? Şimdi saat hazırlıyorsun.
Boşver yarın düşünürüz.
Saat geldiğinde bomba patlıyor. Hazırlıklar tamam mı? Düğün on Eylül'de. Bu eylemle sağ-sol çatışması daha da büyüyecek.
Şimdi kırayım ya bunu.
İki tarafa da birer katliam yapıp birbirlerine düşecek.
Andırım kafana koyasım geliyor ama neyse.
Bu on iki Eylül'deki suikastın emri geldi mi? on iki Eylül sonrasıyla ilgili uygulamalar iptal edildi.
Andırım kafana koyasım.
Yeni gün bekleyin Yarınki düğün kapanıyor.
Ne yapsak ya?
Komite ölüm listesini kabarık olmasın.
Böyle ev mi olur ya?
Bir bomba düğüne, bir bomba camiye.
Bence de olmaz. Sen sözlerle
Düğün işi bize verildi. Düğüne bombayı nasıl sokacağız?
kandırırım.
Son katliamlardan sonra başbakan da Kendi
Sözlerle kandırırım. Sen sözlerle.
Evimi kaybettim.
güvenlik önlemini kendi alıyor. Bir çocuk var abi.
Evimi kaybettim. Ya bu yeni çıktı ya.
Bombalı
Bu yeni çıktı.
O çocuktan kimse ses çıkarmaz.
Eskiden bu yoktu. Şuraya bak ya. Evimi kaybettim.
Aa.
Evimi kaybettim.
Ya oysa bu yani hilesizde o sır, sırlı yer oluyor valla. Ben gördüm. altı tane ya da yedi tane kazıyorsun altı. altı. Sonra bir giriyorsun pat diye diamond dolu bir chest. Sonra kömür dolu bir chest. Öyle oluyor.
O başka bir yerde.
Yeah, he, he, he.
Pardon arkadaşlar, fazla bağırdım da.
Köylerde oluyor.
Ölen orada olur. Yastık yaklaşık şükredi adam.
Ya benim sesim değişmiş ya.
Bizim işimiz de gelemez.
Videolarda sesimi beğenmedim.
Önlerine gizli bozda bizim oraya gidiyor. Muhtemelen
Aynen ama dur. beş dakika.
Ya.
Arkadaşlar beş dakika oldu.
Hastanedeki adamımızı arayalım.
Evet beş dakika.
Ee, ne yapacağım?
Demiştim öbür videoda. sekiz dakikadan fazla çekilmiyor. Şimdi ne yapsam? Ya da on dakika falan çekelim ya.
Aynen. on dakika ama maksimum süre olursa ben bilmem.
Maksimum süre olmaz ya.
Yok ya olmaz ama.
Olmaz bence olmaz.
Bence de olmaz. on dakika çekersen ben de çekerim.
Sen kaç dakika çektin? dokuz dakika.
sekiz dakika.
dokuz. Ha tamam sekiz.
sekiz. Ezbere biliyoruz herhalde.
Kandırma bizi.
<laughs> Kandırdım.
Sus ya. Çapraz.
Kandırdım. Ne yapacağım?
İğrenç bir video çekiyorsun aslında ha.
Gerçek mi?
Kan
Yoksa videoyu mu değiştireyim? Ne yapayım?
Yok kandırdım kandırdım. Ne saçma şeyler söylüyorsun sen ya.
Allah Allah Allah.
Ne yaptın belli de.
Süt çeşmesi. <laughs>
Maması. Ne yapayım?
Keşke kendini öldürmeseydi. Gitti şatolar.
Ah ah. Yanda köy var, ne diyorsun sen?
Şato gitti.
Şatonu ben nerede?
Benim dünyam gitti.
Nereden bileyim şaton nerede ben?
Benim dünyam gitti. Onu kastediyorum ben.
E köyde dünyan yoktu ki.
Ay benim dünyam. Hani benim yerim.
He, senin krallığın.
Evet.
Krallığın da zaten iğrenç.
Hı, seninki iğrenç değil. Senin evin bile yok.
Ben kı... Var.
Yok.
Hayır, benim kocam değil.
Anladım.
Ben gerçi ben bunun hilesiz olanı oynuyorum ne diyor.
Buraya ne yapsam?
Hilesiz, hilesiz o hilesiz olanda ben ev yaptım, ne haber?
Öküz mü koysam?
Senin gibi hilelik oynamıyoruz.
Sen gibi de odun kesmiyorsun. <laughs>
Odun yumrukluyorum ben. Yumruğu bir çakıyorum. Zaten bir hesap kurarken dedi ki o, odun yumruklayıcı ad koydu bana. Süperdi.
Odun yumruklayıcı.
Böyle ünvanda öyle yazıyordu yani.
<laughs> Ünvan.
Ya
Ünvan diyor. Ünvan o.
ya bir şey kurmuştum.
Hesap kurdu.
Minecraft'ın Hungarya.
Anladık lo. Ah ah.
Bir baktım üstümde üstümde ım, e, şey
Buldum, evi buldum. Evi buldum. Sizin için hazırlıklar yapmıştım. Onları göstereyim bari.
aynen öyle. Fenerbahçe neler yaptı. Hatta Minecraft adamı yaptı, sağ bile yapıyoruz biz.
Burası az kaldı yapmamı ama onu yapamadım. Ha, ileride.
Ya yeşil halıyla böyle yeşil şeyleri yaparsın.
Yani. Bura köy.
Top top
Bura köy. Ama olmadı ya, ev olmadı. Bak be be.
aynen Fenerbahçe yeri.
Aa, daha güzeli var. İleride.
Aynen.
Burayı T T ile patlattım.
Biraz aşağı in de görsün arkadaşlar.
Bak ben.
Arkadaşlar görsün, azıcık aşağı in.
Tamam.
Bu, buradan gözükmüyor.
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Fenerbahçe yazıyor arkadaşlar.
Çok yaşa, çok yaşa şimdi.
Hadi.
Ne yapayım?
Ben ne bileyim ne yapacağını. Krallığını tanıt.
Dur, krallığı nerede? Krallık. İleride mi ya?
Ee,
Mesela asla gitmem.
Nether'de donuyor bu, feci donuyor.
Feci.
Hele binlerce T N T koydum, bir patlattım mı?
Bakın burada ne yazıyor?
Rıdvan'ın dünyası ileride ileride. Aha.
Ne yazılmadı çünkü karıştı. Baksana.
Aynen karıştı.
Rıdvan'ın Aa neyi unuttum. Rıdvan'ın dünyası. Rıdvan dünyası.
Dünya. Rıdvan dünya.
Şey görünmüyor, karışmış. Baksana.
Bütün topraklar senin dünyandır.
Bak şato orada. Şato.
Şato, şato. Ya ben...
Ya ben bir adam yaptım, o nerede?
Adam ne adası?
Ada değil, adam adam.
Adam, adam yaptın.
İleride galiba.
Adam.
Evet. Buraya asker yaptım ama ikide bir çıkıyorlar.
Tövbe tövbe, daha silahları yok. Ne diyorsun, ne askeri?
Ne yapayım?
Kafa atacaklar, el vuracaklar sanki. Ama güzel bir yetenek. Bence iyi bir mantık.
Bu durduruyor, yavaşlatıyor. Nerede lan?
Hilesiz çeksen şaşar.
Hilesiz çeksem, çeksem olmaz. Hilesiz çeksem olmaz.
Çünkü daha hilesiz de sen daha bir şey yapamadın ki.
O işte bir tane daha koy.
Hatta öyle küçük şey ev yaptın ki iki bloktan oldu, sığamadın, altı kazdın.
<laughs>
Ne saçma şey ya. İki bloktan ev mi olur?
Ya adam nerede?
Ya demirden ev zor yapılır değil mi hilesiz de?
Hmm.
Ben o kadar fazla demir kazdım ki dört katlı yaptım. Böyle dört tane blok koydum, evi yaptım.
Ya bir sus. Ya bir sus ya. Çok konuştun ha. Başım gitti. Aha, aha adam.
Aha. Evet arkadaşlar.
Olmadı, çirkin oldu.
Şimdi şu kişinin adı Rıdvan.
Diamond'dan. O da Muhammed.
Benimkisi Muhammed.
Çek lan. Ay pardon.
Ve bunu yapan kişi Rıdvan.
Benim.
Bu yani.
Her şeyi ben yaptım. Her şeyi ben yaptım.
Krallığı bura.
Yapan ben. Hemen. Hepsini ben. Emeği geçen, emeği R yazılmadı onlar.
Yapan,
Rıdvan.
emek geçen Rıdvan.
Şehirde babanı yürüyerek mi arayacağım?
Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi.
He Allah seni.
Hepsi. Her şey benim.
Eğer şekerlerimizi dağıtırsan
Oo, on bir dakika olmuş.
on bir dakika. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız.
Dur şöyle çevireyim. Haydi söyle.
Abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
babanı bulana kadar dolaşacağız. Anlaştık mı? Elbette.
Lan durmuyor.